Annem ne oldu sana kızım? Bebeğim ne oldu? Ne yaptın sen?
Anne yalancı sancıymış.
Hay Allah, o yalancı sancının belasını versin.
Torunumuz nasıl Lale'ciğim?
Çok iyi.
Çok şükür, çok şükür.
Ya o organizasyon için hastaneye geldik. Ay geldik deyince yani Doktor Onur'la karşılaştım. Sohbet ettik, sonra arkamı döndüm işte sancı tuttuğu yere düştüm ben de.
Ay çok şükür.
Öyle olunca hastaneden beni aradılar. Ben de Allah'tan buraya yakındım, o yüzden hemen Lale'nin yanına geldim. Sizin nasıl haberiniz oldu?
Ben hastanede olduğunu biliyorum Lale'nin. Tabii Nergis arayıp ulaşamayınca hastaneden haber verdiler.
Siz beni o yüzden aradınız yani, öyle mi? Ben telaşlandırmak istemedim.
Çok merak ettik oğlum, çok merak ettik oğlum, çok.
Merak edilecek bir şey yok babaanneciğim. Lale de Emir de gayet iyi. Siz birlikte miydiniz?
Evet oğlum, yani çok sevineceğinizi düşündüğüm güzel gelişmeler oldu.
Ne gibi?
<laughs> Emir babaannesiyle anneannesini barıştırdı.
Aa.
Ay yok artık ya, <laughs> abartmayın. Biz zaten cilveleşiyorduk değil mi dünürüm? <laughs> Tabii. Ay canım benim. Ay bak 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 böyle. Sen de sarıl da. <laughs> Ay canım benim. Ay, siz de yediniz numaralarımı.
Çocuklar? Artık siz de barışırsınız değil mi? Bakın size küslük hiç yakışmıyor. Hı?
Bilmiyorum anne, barışayım mı?
Hatırım için. Vallahi benim hatırım için barış, artık istemiyorum hiç böyle kavga gürültü.
İyi. Annem için madem.
İyi madem, annemin hatırı için.
Aferin size çocuklar, aferin size. Bravo.
Hadi bunu kutlamaya gidelim. Ne dersiniz Songül Hanım?
Harika. Ay nereye gidiyoruz? Eve gidip yatması lazım, dinlenmesi lazım. Başka bir zaman ama gidelim. Sen de gel, tamam mı?
Tabii tabii, çok iyi olur tabii.
Tamam, beraber artık.
Evet evet.
Lale, var ya ben de böyle senin böyle şey yaptığını görünce acayip böyle bir sancı geldi de ama sonra gazmış.
Ay, çok şükür. Ara bir Nergis'i ara, bir şey yap, haber ver.
Erol nerede ya? Kocamı gördünüz mü? Erol! Erol!
Gel yavrum gel.
Ya şöyle bir güzel otur şöyle rahat rahat. Ay annem ay.
İyiyim iyiyim, merak etme.
İyisin değil mi yavrum gerçekten?
İyiyim anneciğim.
Ablacığım nasıl korktum ya. Vallahi hastaneye aradım. Hastaneden de Lale Hanım müdahale de deyince aklımdan neler geçti.
Ay Lale biz de öyle vallahi çok korktuk ablacığım ya. Var ya o hastane yolu bize dar geldi yani ha.
Vallahi sormayın. Annelik ne demekmiş ben bugün anladım. Öldüm öldüm dirildim.
Hala neyi düşünüyorum biliyor musunuz? Ya hastanede olmasaydı bu kız.
Ya hele Doktor Onur yanımda olmasaydı ne yapardım bilmiyorum. Bu arada doktorum tekrar Onur olacak.
Ha.
Yani hem kendimi rahat hissediyorum hem de bu olaydan sonra. Gerçi sadece benim fikrim değil. Onur'la verdik bu kararı.
Sonra gerilmeyin.
Yok anne, zaten söyledim ya, hallettiler aralarındaki meseleyi. Yani Doktor Onur da Onur da birbirlerine karşı işte özürlerini diledi. Hallettiler. Onur fazla kıskançlık yaptı. Doktor Onur da biraz fazla korumacıydı ama mesele kalmadı.
Kızım ben Onur'un kıskançlığını anlayabiliyorum ama ben Doktor Onur'a bir anlam veremiyorum.
Yok anne ya ne olacak? Bak Allah'tan oradaymış.
Vallahi Doktor Onur yanımda olmasına rağmen ödüm koptu.
Ay tamam. Ay tamam artık yeter düşünmeyelim bunları ya. Bak her şerde bir hayır vardır derler ya. Ya bak bu sayede barıştılar değil mi anne?
Abla Onur eniştemle barıştınız mı?
Barıştık.
Ama ben de barıştım, durumu düzelttik yani.
Çok sevindim. Çok muhteşem haberler bunlar.
Vallahi bebeğim de iyi. Benden mutlusu yok.
Oh.
Evi ne yaptın? Yani ev bakmaya gideceksiniz değil mi herhalde yakın zamanda?
Bakacağız tabii. Bakmadan nasıl ev tutalım?
Hadi bakalım. <laughs> Ben bir yemeği hazırlayayım. Ah tembelliği bırak. İş güç çok. Ay.
Ha gayret. Ben de gelirim anneciğim sana şimdi yardıma.
Tamam yavrum tamam.
Az kalsın. Yalanımız ortaya çıkıyordu ya. Pot kırıyordun.
Ay abla heyecandan işte.
Evi görmeniz lazım. O kadar güzel ki. Gerçekten orada olmanız gerekiyor.
Ay deme.
Kesin o ev olacak o zaman.
Yani iç mimar gelecek eve falan bakacak ama ben evin içine girdim. Ev budur dedim ya. Enerjisi çok tuttu.
Sizin enerjiniz de yansımıştır.
Ay vallahi. Ay herkes mutlu ya çok şükür ha. Ay en çok neye seviniyorum biliyor musun? Yıldız Hanım'la annem barıştı ya. Bomba değil miydi ya?
Allah'tan dayıyı dinledik de şöyle güzel bir oyun oynadık.
Ya.
Anne be!
Ya.
Ay.
Ya oyun oynadınız demek.
Vay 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 vay.
Anne kız hamile ne yapıyorsun?
Ben size safsınız, safsınız derken meğer benim arkamdan neler çeviriyormuşsunuz. Sen var ya, Sen annenden hiç akıl alma. O 3 günden bir tanıdığın dayıdan akıl al. Öyle mi? Ha? Ben diyorum kızım diyorum ne kadar üzgün şimdi diyorum. Kızım ne kadar dertli derken sen ooo ev bakıyordun öyle mi? Alacağın olsun senin. Sen beni dükkandan özellikle uzaklaştırdın rahat gitsin diye bu. Sen de benim ağzımı aradın, yokladın beni değil mi? Püh size be. Kurt kocayınca zaten çoluğun çocuğun maskarası oluyor değil mi? Aslında siz bu kadar becerikli değilsiniz. Siz olamazsınız. Ama o dayı var ya, güzel taktik verdi size. Şimdi benim ona söyleyecek iki çift lafım olacak.
Anne dayının ne suçu var? Yani yeğenini üzgün gördü. Böyle bir plan yaptı.
Hiç akıl verme bana. Sakın. Sen de. Ben ona ne diyeceğimi çok iyi biliyorum.
Ama anne böyle bir şey yapma bak.
Hiçbirinizle konuşmuyorum. Hiçbirinizle. Sakın arkamdan gelmeyin. Yeter.
Bana ne vuruyorsun be?
Dördümüzün barışık olduğu bir gün hatırlıyor musunuz?
Ay artık her şey yoluna girdiğine göre ben de bu gece huzur içinde uyuyabilirim çok şükür.
Anneciğim bu arada fikrini değiştirmene çok sevindim.
Hangi fikri bu oğlum?
Yani Songül annemle barıştığınızı düşünerek ayrı eve çıkmamıza tepki göstermezsin diye düşündüm ama.
Yani oğlum ben aslında fikir değiştirmiş değilim ama... Siz o kadar çok istiyorsunuz ki yani ben ne diyebilirim? Ama biz babanla her gün geliriz.
Her gün?
Her gün. Her gün.
Yes, every day.
İstersen çocuğu böyle şakalarla korkutma Yıldız'cığım ha?
Şaka mı? Ben şaka yapmıyorum ki. Onurcuğum, nereye taşınıyoruz? Yani taşınacaksınız diyelim. Hadi anlat.
Of, şu yaptığınıza bakın ya. Tam böyle her şey yoluna girdi derken.
Vallahi aynen öyle ha. Ay ne güzel Kurtuluş'a karşı yumuşamaya başlamıştı ya.
Ay onu sormayı unuttum. Ne oldu, beğendi mi yeri?
Hey, ay çok beğendi Lale. Görme. Bir de şansımıza var ya böyle dükkan vızır vızır işliyor. Bir müşteri giriyor, bir müşteri falan çıkıyor. Annem ne dedi biliyor musun? Dedi ki senin Kurtuluş çalıntı araba çalacağına kadar şöyle bir dükkan işletseydi dedi.
Ay inanmıyorum.
Vallahi.
Şaka gibi.
Ay vallahi aynen öyle. Peki ben ne yaptım? Baktım annem yumuşuyor hemen. Kurtuluş'a bir kaş göz yaptım gel buraya diye. Kurtuluş hop diye yanına geldi. Annem peri yumuşak davrandı buna. Sorma.
Vallahi.
Ay iyi Samet'le karşılaşmadı.
Kız Samet korkusundan çıkamadı ki huzuruna. <laughs> Ya Nergis ne yapacaksın ablacığım sen böyle ha? Söylemeyecek misin, konuşmayacak mısın?
Ay abla ne konuşması ya? Emin değilim yani.
Bak böyle şeyler söyleme. Nasıl emin değilsin? Üzüyorsun beni ama bak. Siz kardeş misiniz de emin değilsin. Ne oluyor ya?
Ay abla ben de kıyamıyorum da işte gerçekleri de göz ardı edemiyorum.
Ay yok. Yemin ediyorum bunun aklı kafası çok karışık. Bunu bir doktora moktora götürelim ha, bu kafa doktoruna. Yemin ediyorum artık yeter. Tamam. Zamanı bırak. Ne olacaksa olsun bitsin.
Vallahi zamana bırak da önce bir annemin bir gönlünü alalım Allah aşkına.
Kahvaltı.
Hı, oldu yine. Yandı ampul orada. Hı. İyi hadi neyse tamam hadi. Kalkalım bari şey yapalım. Erken yatalım da sabah kahvaltıyı erkenden hazırlayalım. Hadi, hadi kalkın kalkın yataklara. Hadi kalkın.
Kaldırın vallahi tek yürüyemiyorum ben.
Tamam artık oldun sen yani.
Risk.
Hı, hadi. Ay ne gündü be.
Anneciğim bizi çok korkuttun ya. Sana bir şey olacak diye ödümüz koptu. Sakın bir daha böyle şeyler yapma tamam mı? Aa! Onur'un doğum günü 2 gün sonra. Allah'ım. 2 gün kalmış, ben deftere bakmasam unutup gideceğim. Çok güzel bir şey hazırlamam lazım ona. Ay 2 günde ne hazırlanır? Of Lale of. Bak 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 bak. Ay mis mis.
Oh ne güzel koktu.
Ayır onlardan. Ayır ayır bize de ayır. Ay 2 gün sonra Onur'un doğum günü.
2 gün mü?
Çok az kalmış.
Ablacığım şimdi mi söylenir ya?
Ablacığım benim tamamen aklımdan çıkmış. Bu hamile günlüğüne baktım da oradan hatırladım. Ne alacağım ben Onur'a?
Ay ne bileyim şimdi zengin bir adama da ne alınır ki yani? Ha ama tabii manevi değeri yüksek olması lazım alacağın şeyin.
Aynen. Bak aklıma bir şey geldi.
Geldi yine. Hı, ne?
Cidden bayılacak.
Tamam bir an önce kahvaltıyı hazırlayalım. Annemin gönlünü alalım da sonra bunu düşünürüz.
Hadi.
Hadi o zaman. Kalkalım hemen. Ha.
Günaydın anneanneciğim.
Günaydın anne.
Günaydın kraliçemiz.
Günaydın sultanım. Bak sabah erkenden kalktık sana böyle güzel bir kahvaltı hazırladık.
Ha.
Günaydın yavrum, meleğim. Tabii hata büyük olunca öyle oluyor. Özeniliyor. Evet.
Anne ya. Hadi artık uzatmayalım ha.
Evet anneciğim uzatmayalım. Asma o güzel suratını.
Hadi annem ya. Bak Lale de taşınıp gidecek yakında zaten. Şöyle ağzımızın tadıyla güzel bir kahvaltı yapalım ha.
Ha, damardan gir, arabesk. Ha. Lale gider, sen kurtuluşla barışırsın.
Ya ben varım anneciğim.
Sen de 3 gün sonra ipsiz sapsız birine gidersin. Hiç ilgilenmiyorum. Hiç.
Sen karışmazsan olmaz ki ama anne.
Ay evet anne ya.
Ay, peki ne istiyorsunuz ben anlamıyorum ki sizden. Allah Allah, karıştığım zaman sanki dediğimi yapıyor musunuz çocuklar? Ha, manyak mıyım, niye karışayım? Nergis, önünde 2 tane örnek var. İkisinden birini seçersin.
Anne gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Böyle düşünüyorum kızım. Ben zaten size kafamı taktım, düşündüm, düşün, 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 düşün. Ondan sonra ne oldu biliyor musunuz? Anneanneniz rüyama girdi.
Aa, hayır olsun.
Hayır, hayır, hayır.
Ay Allah rahmet eylesin ya. Ne yapıyordu Sümbül ha?
Benim ağzımın payını veriyordu. Laf ettirmedi. Bütün lafları ağzıma tıktı. Bir tek bir savunamadım kendime. Kızlarla uğraşma, kızlarla uğraşmayı bırak. Uğraşmıyorum bundan sonra, karar verdim tamam. Anne, annem uğraşmıyorum artık, bitti.
Ay, ne severdi bizi, ne korur kollardı ya.
Ay değil mi ya? Ay benim pamuğum. Çok özledim vallahi.
Hiç laf ettirmezdi. Ay canım benim, Allah rahmet eylesin. Rahmet istedi.
Ben de çok huzursuz uyudum dün gece. Dedim annem dedim benimle ne zaman barışacak, ne zaman güzel yüzü gülecek dedim. Hamileyim ya bir de içerledim bu durumu, anneannem ondan geldi sana.
Ya yarın sen de anne olacaksın. O zaman göreceksin bak çocuklarına nasıl davranıyorsun. Nilüfer de anne, o bir büyüsün de bakalım o kız ne yapacak kim bilir.
Allah korusun.
Hadi anne.
Affettin mi bizi? Ne olur söyle artık.
O kadar kolay değil.
De be.
O kadar kolay değil. Bir şartla. Bir şartla gerçekten affederim sizi. Bana kesinlikle yalan söylemeyeceksiniz bundan sonra, tamam mı? Bir daha benim arkamdan... Şşt, kafanı sallayıp durma. Bir dinle. Sen de tavana bakma. Bundan sonra arkamdan iş çevirmeyeceksiniz, tamam mı? Vallahi son kez size söylüyorum. Hakikaten küserim ha.
Tamam. Söz, söz.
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 Sen de söz ver.
Söz.
Ben onlar için dedim istediklerini yapabilir diye. Senin için demedim. Benim senin gözüm üstünde. Tamam mı?
Tamam anneciğim, anladım. Söz.
Gözüm üstünde, gözüm üstünde, gözüm üstünde. Ay ne güzel bir şarkı. Gözüm üstünde. Hadi hadi siz de yiyin, barıştınız.
O kadar korktum ki. Gerçi teraryum yapardım. Siz benden habersiz yapıp göndermeseydiniz teraryum yapabilirdim.
Aa, sizin müzik konuşmacının benimle ne alakası var? Aa.
Ablacığım senin için.
Tamam ya, tamam. Uf, ne alacağım ben ya? Bulamayacağım hiçbir şey.
Ay Lale, acaba sen de mi şiir yazsan ha?
Ne öyle ama? Hadi bana yapıldı, ben de ona aynısını yapayım. Özenti gibi.
Ay tamam, doğru söylüyorsun.
Gülme Nergis, gülme. Hiçbir şey bulamayacağım ya.
Bulacaksın ablacığım, merak etme, bulacaksın.
Efendim?
Ah Lale, nasılsın? Seni merak ettim ya. Sancılar tekrarlamadı umarım.
Çok iyiyim. Çok rahat uyudum dün gece.
Harika, sevindim buna.
Onur, iyi ki o an yanımdaydın.
Rica ederim, ne demek. İyi o zaman, görüşürüz.
Görüşürüz.
Aklıma bir fikir geldi.
Bismillah.
Hı.
Sen Emre için de hediye vermek istemiyor muydun? Tamam, Emre'nin ultrason görüntülerine oluşan bir CD hazırlatabilirsin.
Çok güzel fikir.
Ay vallahi Nergis, ben senden gerçekten korkmaya başladım ablacığım. Ay nereden buluyorsun da düşünüyorsun bunları bir araya getiriyorsun ya? Pes.
Ay ben zaten hastaneye gidecektim. Gitmişken de o işi de halledeyim. Bir an önce çıkmam lazım.
İyi hadi.
Hadi. Ay vallahi yemin ediyorum Nergis, bazen beni korkutuyorsun kızım ya.
Aa, canım. Günaydın.
Günaydın. Günaydın, öpücüğümü almaya geldim.
Ha, iyi yaptın.
Ne yapıyorsun?
Ben de hastaneye gidecektim. Dünkü olay yüzünden görüşememiştim. Organizasyon var da ona gideceğim.
Tek mi gidiyorsun? Ben seni bırakayım hadi.
Ya bu kadar işin arasında bir de beni hastaneye mi götüreceksin?
Benim işim de gücüm de sensin. Özellikle dün geceden sonra.
Hı. Yok ama zahmet etme. Zaten çok kısa bir iş. Gireceğim sonra hemen de döneceğim.
İyi tamam o zaman. Sen iyi misin?
İyiyim.
Bebeğimiz nasıl oldu, iyi mi?
Evet.
Güzel. Ben bu arada annemle ev konusunu konuştum. Tabii ev baktığımızı söylemedim daha önce. Akşam üzeri hep beraber bir ev bakmaya gidelim, tamam mı? Daha önce hiç bakmamışçasına ama. Gidelim işte, bir fikirleri olsun, bir şeyler söylesinler, bir yorum yapsınlar, gönülleri olsun. Sonuçta nihai kararı biz vereceğiz ama onlar da üzülmesin.
Ha Onur, öyle yaparız yapmasına da.
Hı.
Dün akşam bir şey oldu.
Ne oldu?
Annem her şeyi duydu. Yani ben kızlarla konuşuyordum evde. Hani gerçekten küsmediğimizi, ev bakmaya gittiğimizi falan. Annem dinlemiş ama kapıyı.
Anladım. Hayır yani her şey o kadar güzel yoluna giriyordu. Ne güzel tekrar buzlar erimişti falan. Şimdi bayağı yalancı konumuna düştük. Kızdı mı bana?
Ki öyle söyleme. Sana kızmadı. Daha çok dayıya bilendi.
Güzel. Planı dayımın yaptığını da anladı. Ya hayatım böyle önemli bir konuda biraz dikkatli olsanıza yani konuşurken bir etrafınıza bakmıyor musunuz hiç?
Ama ne yapayım ya? 4 kere gidip geliyoruz kapıya. Annem var mı yok mu diye. Yok. Normalde yok ama duyuyor. Ama sen hiç merak etme, tamam mı? Yani ben annemi hallederim.
Tamam.
Ama önemli olan senin annenin hiçbir şey duymaması, yoksa her şey çok kötü olur.
Aynen öyle, annemin duymaması lazım. Songül annenin hiçbir şekilde bu konudan bahsetmemesi gerekiyor Lale. Hayır yani duyarsa annem dayımla da ters düşecek. Planı dayımın yaptığını da öğrenecek. Bir rica edelim. Hı?
Sen merak etme, ben annemle tatlı tatlı konuşurum. Tembihlerim onu. Söylemez.
İyi tamam o zaman. Akşam eve bakmaya gidiyoruz. Eren'le de konuştum. O da gelecek, aksesuarları falan da halledecek. Artık evlenelim yani, değil mi?
Ay evet, evlenelim Onur. Ay vallahi evlenelim yani.
Yeter.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.